Anayasa Mahkemesi gündemin odağına yerleşmiş durumda. Dün bir AYM üyesi Engin Yıldırım sosyal medya hesabından AYM binasının fotoğrafını paylaştı. Işıklarımız yanıyor ifadesini kullandı. Düştüğü o notsa iktidar kanadı tarafından darbe iması olarak yorumlandı. Peş peşe iktidar kanadından tepkiler, eleştiriler geldi. İlk olarak Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, sonrasında Meclis Başkanı Mustafa Şentop ve AKP Sözcüsü Ömer Çelik de tepki gösteren isimlerdi. Ve İçişleri Bakanlığı'nın resmi Twitter hesabından da AYM üyesine tepki gösterildi ve bakanlığın fotoğrafı paylaşılarak ışıklarımız hiç sönmedi yanıtı verildi AYM üyesine karşı. Tabii bugün de sıcak gelişmeler yaşandı. İlk olarak AYM'den resmi bir açıklama geldi ve üyelerimizin şahsi görüşleri bizim resmi kurumumuzun resmi açıklaması değildir ve resmi görüşü olarak algılanmamalı ifadesi kullanıldı. Tabii 15 Temmuz 2016 tarihinde ise AYM ilk açıklamayı yapan kurumlardan biriydi ve o açıklamaya atıfta bulunuldu ve hala AYM darbeye karşıdır ifadesi kullanıldı. Ve en sıcak gelişmede Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapmış olduğu açıklama. Grup toplantısının ardından gazetecilerin sorularını yanıtlayan Erdoğan bu konuya da değindi ve AYM üyesinin siyasete soyunduğunu söyledi ve maksadını aşan bir yorumda bulunduğu ifadelerini kullandı ve sonrasında ise AYM başkanına da çağrıda bulundu. Eğer kendisi de aynı görüşte değilse kendisini AYM'den göndermeli ifadesini kullandı ve sonrasında ise Engin Yıldırım, AYM üyesi Engin Yıldırım tartışmaları başlatan isim, şu anda kilit isim diyebiliriz. Kendisi de bunun için bir özür mesajı da paylaştı ve maksadını aşan ifadelerimden dolayı özür diliyorum ifadelerini kullandı. Tabii şu anda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın AYM Başkanı Zühtü Arslan'a yapmış olduğu çağrı büyük önem taşıyor. Yani şöyle bir soru da akıllarda uyandı. Bir AYM başkanı bir üyeyi görevden alabilir mi? Aslında bu sorunun yanıtı hayır. Çünkü bir başkan AYM üyesini görevden alamaz. Bunun için bir yargı yolu açılması gerekir. Yani bir dava sürecinin ardından üyeliğin düşmesi söz konusu ve şu an için bir üyeliğin alınması gibi bir durumda söz konusu değil. Tabii saat 14'te de olağanüstü toplantıya çağrılmıştı üyeler. Toplantı başladı. Konuşulan konular, en önemli gündem maddesi ise aslında Enis Berberoğlu kararına alt mahkemenin uymaması. Çünkü dün bilindiği üzere alt mahkeme kararı, AYM'nin kararını tanımayacağını ifade etmişti ve bunu duyurmuştu. Ve bu da muhalefetin tepkisiyle karşılaşmıştı. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da Meclis Genel Kurulu'nda milletvekillerine seslendi ve AYM'nin kararlarına uyulmaması ülkeyi kaosa sürükler ifadesini kullandı. Tabii sonrasında ise Tüm bu gelişmeler yaşandı. Işık polemiği yaşandı aslında. Işık polemiğinden önce AYM olağanüstü toplantıya çağırmıştı üyelerini. Sonrasında bu ışık polemiği de başlamış oldu. Bugün de konuşulacak konular arasında aslında bakarsak geçmişe doğru AYM son sıralar hedefte diyebiliriz. İlk olarak İçişleri Bakanı Süleyman Soylu AYM ile ilgili sözlerde bulunmuştu, ifadelerde bulunmuştu. Sonrasında ise MHP lideri Devlet Bahçeli de AYM'nin şu anda Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine uyarlanması gerektiğini söylemişti. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan da önüme gelirse imzalarım demişti. Ve bugün de bu konu yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'a soruldu. Eğer bir yasal düzenleme yapılır mı, yapılıyor mu diye. Cumhurbaşkanı Erdoğan da inşallah yanıtını verdi. Tüm bu gelişmeler bugünkü olağanüstü toplantıda konuşuluyor. Olayın ayrıntılarını da haberimizde izleyelim.